Geçen gün Berlin'in ünlü film festivali Berlinale'de baskı politikaları altında sinema konulu bir panele katıldım. Normalde bu tür panellerde genelde Türkiye'den, İran'dan, Çin'den katılımcılar aramızda tartışırız. Bu kez panelde iki Amerikalı sinemacı vardı. Donald Trump'la birlikte sanata baskının A B D'nin kapısını çalacağını da böylece hissetmiş olduk. Baskı büyüdükçe ona karşı mücadele ve dayanışma da büyüyor. Panelde Türkiye'den sadece son birkaç haftada yaşanan birkaç örnek verdim. Her biri salonda büyük hayretle karşılandı. Birisi tabii Ayşe Barım örneği. Bir oyuncu menajerinin kendisine bağlı ünlü oyuncuları on iki yıl önceki bir protestoya götürdüğü iddiasıyla tutuklandığına inanmakta zorlandılar. O oyunculara niye protestoya gittiniz, sizi Ayşe Barım mı götürdü diye sorulması ayrı bir fecaatti. Ardından oyuncu Melisa Sözen'in bir örneğini verdim. Bir oyuncunun sekiz yıl önce bir Fransız dizisinde oynadığı rolden ötürü terör propagandasıyla suçlandığını ve ifade verdiğini anlattım. Yok artık dediler. Eh, dahası vardı. Bir astrolog, tamam sanatçı değil ama bir astrolog yaptığı tahmin nedeniyle tutuklanmıştı geçen hafta. Hilal Saraç, Devlet Bahçeli seçimi göremez diye tweet atınca hakaret suçlamasıyla hapsedilmişti. Tabii o arada çekmediği, sadece çekmeyi planladığı film nedeniyle on sekiz yıl hapis cezası alan ve altı yılı aşkın süredir hapiste bulunan Çiğdem Mater'i de hatırlattım. Ben bu konuşmayı yaptığım sıralarda polis, Türkiye'de elli iki sanatçı, siyasetçi, gazeteciyi Şafak'ta evlerini basarak gözaltına alıyordu. Türkiye'de artık sıradan sayılan bu örnekler hala dünyayı hayrete düşürüyor ve ülkedeki ağır baskı ortamını kanıtlıyor. Saray rejimi çeyrek asırda her alanda hükümranlığını ilan edip bir türlü kültür sanat alanında hegemonya kuramadı. Şimdi diyor ki ben yapamıyorsam size de yaptırmam ve yapılanı yıkmaya çalışıyor. Bu konuda da yalnız değil. A B D'den Rusya'ya, Çin'den Belarus'a, İran'dan Kuzey Kore'ye kadar pek çok müttefiki var. Ama Berlinale'de bir kez daha gördük ki biz de yalnız değiliz. Otokrasiye karşı savaşan sanatçılar ailesi de sanata savaş açanlara paralel olarak büyüyor. Onlardan farklı olarak onların doğru dürüst kullanamadığı kalemlerimiz, mikrofonlarımız, kameralarımız var. Ve şimdi küresel çapta bir dayanışma içinde bizi teslim almaya çalışanlara karşı bir arada mücadele etmeye kararlıyız. Berlinale'yi harikulade bir konuşmayla ateşleyen Tilda Swinton'ın sözleriyle söylersek, bundan böyle gezegen yıkıcılarına karşı direniş kültürü konuşacak.